Kediler, evet. Bundan sonra besleyeceğimiz sizin gibi canlar ve yapacağımız dualar daha anlam kazanmış oldu. Daha bereketli oldu. O belediye barınaklarındaki vahşet yapan işçiler ve amirler sayesinde bizim bu yaptıklarımızın değeri sonsuz kat arttı. Öyle umut ediyoruz kediler ki bunda niye şüphe edelim yani? Bravo oldu mu? Allah'tan şüphe edilir mi? Edilmez. Ha, intikamın en güzelini o alacak. Anladın mı? Bizim intikam almamız için bu yapmamız yeter. Hapse girmeden, anladın mı? Bravo kedi. Buradakileri cephane ile doldurup kendimizi hapse sokacak halimiz yok. Ama burada kendimizi savunacak, antrenman yapacak malzememiz var. Bahanemiz de oldu. Hedef atıcılığı. Bravo kedi. Hedef atıcılığı spor, poligon. Oldu mu kedi? Bravo. Bugün hayvanlara musallat olanlar ileride tek dünya devleti kurduğunda istemediği halkı da şey yaparlar. Ne yaparlar? İmha ederler. İmha etmeye kalkarlar ki onu da yapacaklar zaten. Niyetleri de o. Anladın mı? Bravo. Su uyur, düşman uyumaz. Bu yağmurlu havada Allah'ın intikamı için biz de uyanırız. Anladın mı? Bravo canlar, bravo. Aynen. İntikamı tabii ki Allah'a bırakacağız. Hapse girmemek için. Çünkü belediyenin avukatları da kendileri gibi. Anladın mı? Ama bizim avukatımız öbür dünyada kim olacak biliyorsun.
Gerçi sizin avukatınız Allah olacak. Biz sizin yoldaşınız olacağız. Anladın mı? Bravo. Kedi bravo. Anladın mı? Onun için, ama gene biz hedef atıcılığı sporu ya- yapalım. Bu kıyafetlerin içlerini dolduralım. Airsoft N altı yüz doksan spor niyetine çatı katında dubleks dairemizde kullanalım. Bravo.